Hepinize merhaba arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz üzere Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz arkadaşlar, artık Minecraft Survival serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bugün birinci bölümündeyiz. Evet arkadaşlar, bu video iki like atarsanız devamı gelecektir arkadaşlar. İnşallah bu video çok güzel bir like atarsınız da gelecektir yani. Yani like'larınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu yani inşallah çok like atarsınız, bayağı like bekliyorum. Buna göre. Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft serimize başladığımızda arkadaşlar elimize bir harita geldi bakalım. Adada mıyız onu da bilmiyorum arkadaşlar ama yani kendi bir tane rastgele bir ada açtım arkadaşlar. İşte çok güzel bir yer, ada değildir yani, bir yer açtım bakalım. E, ada, ada da arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. Aslında evet arkadaşlar, şimdi bonus sandığımızı açacağım. Ben de bunu açmak istemiyorum. Tam ortalarına falan açacağım. Girelim. Şuradaki baltayı alalım. Sonra bunu şöyle kazalım. Dırırı. Sonra böyle alalım hepsini. Çocukların hepsi geldi mi? Yok, gel, evet, tamam gelmiş. Bu kazma işlemlerini de yapacağız arkadaşlar bakalım bugün. Hepsini şöyle güzelce şöyle bir koyalım. Koyalım, koyalım. Pardon, seni ben buraya alalım. Seni şöyle alalım, seni şöyle alalım, seni şöyle alalım, seni şöyle alalım. Evet, tamamdır arkadaşlar, çok güzel. Hemen kazma işlemlerine başlayalım arkadaşlar şuradan. Kürek lazım diyor. Şurada hemen kazıverelim. Dur, şuradaki meşaleleri de alalım. Bir de ev yapımında lazım olur. Şimdilik şöyle bir ev yapacağım bakalım. Şöyle çok güzel bir ev yaparım. Şöyle bir ev yapmaya çalışacağım bakalım. Küçük bir kulüp arkadaşlar. Şimdi küçük bir kulübü de yapacağız ama sonradan çok güzel gelişeceğiz, büyüyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra çok güzel şeyler yapacağız. Arkadaşlar kanalıma video like atın. Bakın arkadaşlar çok güzel bir like oyunu atarsanız çok mutlu olurum. Ben de devam edelim bakalım. Arkadaşlar benim Minecraft karakterim nasıl? Bunu da yorumlara yazmanızı bekliyorum. Hadi bakalım. Ge- geçelim. Şöyle dere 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 dere. Arkadaşlar şu an full toprak ilerliyoruz. Oo, demir çıktı. Demir çıktı. Ben şurada şöyle güzel bir taş toplayayım dur. Tekte de, de demir bulmak keyif. Bu demirin şansına büyük like oranı bekliyorum. Kazalım, aşağı düşmeyelim. Çünkü aşağıda bir şey olabilir. Şunu şöyle, şöyle bir kazalım. Tamamdır. Ben yukarı çıkıp bir kazma yapacağım kendime. İlk kazmamız hayırlı uğurlu oldu ama sonradan yok oldu. <laughs> Şunu şöyle üç taneymiş. Yobam. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle koyalım. Bunu da şöyle yapalım. Bunu da buraya atalım. Bunu da şöyle yapalım. Bunu da böyle alalım. Bunu da böyle yapalım. Ondan sonra şöyle şöyle yapalım. Ah, neyse ya. Şöyle güzel ben bir kazmamızı yapayım şöyle. Hop mis vallahi. Mis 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 mis. Çubuklar geldi mi? Hadi bakayım dur. Gelmiş gelmiş, tamamdır. Biz şimdi yerin altında bir yaşayalım bakalım nasılmış yerin altı, nasıl olacak. Şöyle meşalemizi bir koyalım yukarı, ben bir kapı yaparım sonra. Demirler, demirler, bitmez demirler. İşte bir kömür çıkar da bir şey yaparız ya. İki tane mi? Ona da bir tane daha varmış.
O bir tane daha. Şöyle etrafını ben bir kazacağım ya kendi. Kazanalım bakalım şöyle. Buralarda bir, bir kömür vardır yani, şurada demirin yanında kömür olur yani Minecraft'ta. Bakalım yani şöyle bir yerimize yapmaya çalışalım yani biz kendi şöyle bir yerimizde yapalım. Alayım rica etsem sağ olasın. Şöyle yapalım. Böyle yap. Böyle yapmayalım. Ay yanlış oldu. Alalım. Şöyle yapalım. Sonra şöyle. Vallahi ben sinir oldum ama ya. Şöyle yapalım. Oh, tam mis gibi çıkış vallahi. Şimdi vallahi şöyle güzel ben bir kazmaya devam edelim bakalım arkadaşlar. Şunu ben burada bir mağara kuracağım bakalım. Sonradan çıkarız, gezeriz, bu mağara falan terk ederiz sonradan. Böyle küçük bir mağaracık oluşturdum bakalım. Burada bir gece falan geçiririm. Tabii kaybetmezsem yani. Şuraya şöyle güzel bir haritamı oluşturayım. Hop. Vallahi mis gibi harita. Şu anlık sahildeyiz falan da filanlarız. Hemen kazım devam edelim. Hadi heh, kazım. Heh, şöyle şöyle. Alalım kazım şöyle alalım. Nedense artı işareti oluyor arkadaşlar. Onun ismini de bilmiyorum. Artı işareti oluyor. Ben artı işaretini bir türlü bulamadım ya Minecraft'ta. Ama bulduğum zaman güzelce onu da kullanacağım. Tekrardan bir demir bulduk. Of, bir de elmas buluyormuşuz. Yok ya, buradan neden elmas çıksın da çok saçma olurdu. Yani çıksa da ben buradan çok saçma olurdu yani çıksaydı zaten. Hop şöyle yapalım. Orada bizde bir yerde bir kömür vardır diye, diye düşünüyorum ama. Neyse şimdi şöyle bir yerde yaşayalım bakalım. Şuraya yatağa koyarım. Şuraya bir tane yatak koyarım. Şöyle şöyle ben bir fırın falan bir şeyler koyarım. Yaşarım. Giderim bir gün bir gecelik. Craft table'ı ben yukarıdan bir alayım. Bir ava falan çıkayım ya. Yoksa ne yapayım, şunu öyle bir alayım. Hemen taşıyayım ben bunu. Şimdi bakayım ben şuraya şöyle bir şöyle bir kapatayım, çok da büyük olmasın. Geçilebiliyor. Evet geçilebilir. Hemen ben bir karşı doğru ben ilerleyeceğim bakalım nasılmış karşı taraf. Bir gidelim bakalım. Şuradaki şeyleri alacağım. Let's go yapıyoruz ve gidiyoruz. Bakayım da şöyle hayatta kalabiliyor muyum? Yok, kalamıyormuşuz. <laughs> Tamam. Merak ettim onu. Bir bakalım bakalım haritaya şöyle ben bakacağım. Hmm, güzel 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 güzel. Çok, çok küçük yer kaplıyor ya. Neyse. Şunu da ben şöyle güzelce ben bir alayım. Alayım. Nerede? Alayım. Bir tane alsam bile çoğaltacağım. Çoğalır. Ha, üç tane tamam. Mis tamamdır. Şöyle böyle ben buraya böyle şöyle araştırdım tamamdır. Domuz bulduk. Akşama güzel domuz yeriz. <laughs> Tavuk varmış. Tavuk daha toplayalım. Hop siz bakayım, siz burada kalacaksınız tamam mı? Ben size şöyle güzel bir yer ayarlayayım. Ben size şöyle güzel bir yer ayarlayayım değil mi ya?
Şunu ben şuraya bir dakika koyayım. Şunu da şuraya koyayım. Bir tane daha odun yapalım. Belki yeter bilmiyorum ama. Dur. Heh. Yeter herhalde, bakayım bu. Şöyle mi yapılıyordu ya? Vallahi yapılışını unuttum ben bunu. Bir bakacağım. Merdiven, merdiven, merdiven. Merdiven. Yapılışı nasılmış? Ha, şöyleymiş. Ben bunun yapılışını hep unutuyorum. Şöyle yapalım. Tamam mı? Tavuklar gel, gel, gelin bakayım tavuk. Hepiniz geldiniz lan maşallah. Gel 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 gel. Sen de gel gel gel. Gel. Gelmiyor ya. Ben bir büyüteyim de şurayı şöyle bir büyüteyim. Heh, gel. Çok küçük lan, ben bunu bir birazcık daha büyüteyim dur. Hı, tamamdır. Tamamdır, bu kadar yeter. Hop ben şöyle bir çıkayım, bunu da alayım. İyi ki bak ben bunu almışım. Evet, bu da bakayım kalın. Ben de şimdi ben böyle geber domuzcuk. Ver bakayım etini, sağ olasın. Tamamdır, mis gibi yaptık. Şimdi şöyle birazcık daha bir turlayalım bakalım biz şu adayı. Küçük bir ada, bakalım bir şöyle. Hmm. Ada gözükmüyor lan burada, neyse. Dırırı. Şöyle bakınalım. Bence güzel yer olmuş. Şuradaki ağacı ben bir keseyim. Ya da kesmeyeyim ya, kalsın orada öyle. Buradaki ağaçları ben bir kesip geleyim bakayım. Bence güzel oldu. Şuraya ben bir ev yapacağım. Ben bu odaya bir ev yapmak istiyorum. O yüzden şöyle ben, ben buradan odun toplayacağım. Sonra bu tarafa geleceğim. Orada evimiz orada olsun diyorum. Yani şu anlık evimiz orada olsun diyorum ben. Sonradan tabii değiştireceğiz evimizi. Orada yapmayız. Domuzcuk mu bakayım o? Şöyle alalım etini cezasında. Hop yollamış. İnşallah etini yollamıştır. Yoksa biz finish. Ben de kazma yapayım ya. Ama kazma diyorum pardon. Kılıç yapayım ben. Yakında zombiler falan da gelir yavaş yavaş. Vallahi boyum yetesiye kadar yapacağım. Sonra bırakacağım. Yani yoksa bir saat uğraşacağım. Şöyle hemen alalım bakalım. Go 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 go. Heh, tamam bitmiş. Şunu da alalım. Sonra da koyun aramaya çıkacağım yani şey kılıç yapıp. Bu çok uzun ya. Bu, bu bitmez. Bitmez dedim. Ben biz adadayız da neyse. Ben bu adadan yakında çıkar giderim. Ama köpüş bak, köpüş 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 köpüş. Vallahi köpüş bak bu. Bu hiç koyun moyun yok mu ya?
Koyun istiyorum, koyun istiyorum, koyun istiyorum. Koyun istiyorum, koyun istiyorum, koyun istiyorum. Koyun istiyorum, koyun istiyorum, koyun istiyorum. Yok mu ya birisi? Hadi bir koyun verin ya. Ko- koyun yok mu? Akşam nasıl uyuyacağım ben? Vallahi manyağı yok. O ne lan? Ana tilki. Lan sen kurnaz mısın lan? Git. Akşam oldu, ben hemen kaçayım arkadaşlar. Bence bu kadar odun yeter. Şöyle küçük bir kulübemizi yapalım. Abi, ben niye kulübe ya yapmadım ya başta? Ben niye koyun aramaya çıktım hemen? Allah, yanlış yaptık, yanlış yaptık. Kap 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 kap, let's go. Bizim ada neredeydi ya? Tam gün batmadan lazımdır inşallah orası. Şuralarda bir yerlerde. <gasps> Koyun les les koyun les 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 koyun les. Sizi hiç biriktiremedim günüm. Hemen sizi yemem lazım. Almam lazım yani. Şöyle burada bir tane daha bulurum. Sonra da uyurum. Abo, vallahi orada. Hop hop hop. Tamam. Şöyle koyalım. Oo. Neyse arkadaşlar ya, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla Minecraft Survival'ın devamını istiyorsanız arkadaşlar, yani şimdilik böyle oldu bakalım. Çünkü ev yapmadığım için böyle bitirmek zorunda kaldım arkadaşlar ama e, bir dahaki bölümümüzde evimizi yapacağız arkadaşlar. Buradaki şeyleri de öldürmek zorundayım. Öldüreceğim yani. Sonra ben bunları e, yapacağım. Yani ben gezindim arkadaşlar haritada. Öğrendim yani buraları biraz. Arkadaşlar öbür videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölüm tekrar tekrarlıyorum. Bir dahaki bölümümüzde evimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdilik bir ön ince şey yaptık. Yani bir gezindik falan arkadaşlar. Günlerimizi falan da topladık. Yani son bir gün kaldı. Ondan sonra yatağımızı ya yap uyuyacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.